Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yaklaşık bir hafta önce laptopuma taktığım SSD hard disk'in performans testini yapacağım. Neden bir hafta geciktiniz derseniz bir takım işlerim vardı. Fırsat bulup çekememiştim ama şimdi sizinle birlikte beraber test yapacağız. Öncelikle performans testi için kullanacağım program Crystal Disk Marker diye bir program. Bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Gelin şimdi hep birlikte beraber kurulumunu yapıp işleme geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kurulumumuz bitti. Şu an bu program sayesinde performans, yani okuma ve yazma testini yapacağız. Öncelikle bizim SSD hard disk'imizin hangisi olduğunu belirleyelim. Bilgisayarıma giriyoruz. Ben SSD hard disk olarak C, yani sistemin kurulduğu yere bütünüyle ayırdım. 240 GB'lık bir hard disk'ti. Bütünü olarak kullanıyorum. Bu SSD sistem yazan da kendisi sistem için ayrıldığı bir alan. Benim önceki hard diskim ise arkadaşlar burada. Onu da yedek HDD 1 ve yedek HDD 2 olarak ayırdım. Karışmaması adına, daha sonra formatlarken, biçimlendirirken problem yaşamamak için bunu yaptım. Benim önceki Windows'umun sistemim buraya kuruluydu. Ben biçimlendirdim ve bunun yedek olarak kullanıyorum. Şu anda sistemim, yani Windows 10'um SSD sistem C ile kurulu. Şimdi geliyoruz. Buradan C, SSD'nin olduğu C'yi seçiyoruz. Sonra buradan sistemi başlatıyoruz. Yani okuma yazma testine buradan başlayacağız. Arkadaşlar bunlar sınama sayısı, sınama boyutu ve bu şeyleri gösteriyor. Yani kaç megabayt saniye olduğunu gösteriyor. Onlar şu an için çok önemli değil. Buradan başlatıyoruz arkadaşlar. Haydi başlatalım. Şu an okuma hızı olarak 223.50 gösterdi.
Arkadaşlar işlemler biraz uzun sürüyor. Kusura bakmayın, bekletiyorum. İleri sarabilirsiniz videonun devamında. Ben kullandığım ürünün linkini açıklama kısmına tekrar bırakacağım. Aynı zamanda performans testini yaptığım programın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan indirip siz de karşılaştırma yapabilirsiniz. Ben ürünümden memnunum arkadaşlar. Şu an yazma hızına geçti. Evet arkadaşlar, şu anda SSD hard diskimizin okuma yazma verileri bu şekilde. Yani performans testi bu şekilde. Bunun da ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra normal hard diskle yapılan normal hard disk görüntüsüyle testiyle yan yana koyar karşılaştırmasını yaparız. Şurada F olanı seçip okuma yazma olarak karşılaştıracağız. Evet, F'yi seçtik. Yine aynı şekilde aynı şartlarda okuma yazma olanı karşılaştıralım. Haydi bakalım. Arkadaşlar bakın, bu normal hard disk, yani eski sistem hard disk okuma hızı olarak 73.39 vermiş. SSD'de ne vermişti bize? 223.50 vermişti. Arada dağlar gibi bir fark var. İkinci sıradaki fark da 205.54 SSD'de ve bakın şu anda görüyorsunuz 72.81. SSD pişmanlık değildir. Bence alınabilir.
Bakın yazma hızı olarak da 73.22 verdi. Normal eski sistem hard disk. SSD'de ise 185.38'di. Neredeyse yarı yarı, yani 3'te 1'i kadar fark var arada. Evet, ikincisinde de 72.11 verdi ama SSD'de 178.16. Arkadaşlar dediğim gibi video işlemini detaylı olarak size aktarabilmek için hızlandırma yapmayacağım. Video süresi uzun olabilir. Siz sonucu görmek için ilerletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda performans testimiz bitti. Bu videonun arkasına doğru, yani sonlara doğru SSD ve hard disk'in, normal hard disk'in fotoğraflarını koyacağım. Hani verilerin tam anlaşılır gözükmesi için. Bence SSD pişmanlık değildir. Az önce dediğim gibi alınabilir. Pişmanlık yaşamazsınız. Bütçeniz hangisi uygunsa onu alabilirsiniz. Tabi M.2 SATA'lar daha da hızlı. Onları da alabilirsiniz. Benim aldığım SATA 3 uyumlu 2.5 inçlik 240 GB'lık SanDisk marka SSD'ydi. Bu ve bunun gibi videoları benden beklerseniz daha doğrusu kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.